Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yine bir Pierre Cardin kutu açılışı videosuyla sizlerleyim. Öncelikle bir klasik haline gelen videolarımı beğenip <laughs> bana WhatsApp'tan dönüş yapan, Instagram'dan dönüş yapan herkese çok teşekkür ederim. Yani özellikle hani bu WhatsApp'tan dönüş yaptıklarında hani sorularına cevap verdiğimde ya işte biz korktuk, hani dolandırıcı olur, işte değilmişsiniz, işte bu videolarımın altına yaptığınız güzel yorumlar. Yani herkese tek tek gerçekten teşekkür ederim. Çünkü her videomda mutlaka bir minimum 10 kişi dönüş yapıyor. Zaten şu anda YouTube'a Avrupa Networking yazdığınızda çoğunlukla benim videolarımı görüyorsunuz. Bugün kutumda sütyen, işte atlet, bu mikrofiber bez ve iç çamaşır kilotu olarak işte rümelim var, işte kalemlerim var. Bunları size tek tek yine göstereceğim. Şöyle videolarımın özelliğini söylemek istiyorum. Canlı canlı hani direkt hani bu editleme diyorsunuz ya düzeltme olarak. Ben bunu yapmıyorum. Direkt yolluyorum çünkü yoğunluğumdan dolayı. Zaten bu haftada bir işe başlıyorum. Bunu ek kazanç olarak yaptığım için bu hani artık benim ritüelim gibi bir iş oldu. Şimdi ürünlerimi sizinle paylaşmaya başlayayım. Şöyle birinci ürünüm sütyen. Bu Miorre dantelli mini, yani şey toparlayıcı işte diye geçiyor sütyen. Ürünü açayım göstereyim size arkadaşlar. Ben siyah rengini aldım. Zaten siyah rengi diyorum, özür dilerim. Bordo rengini. Şu şekilde nasıl net çıkar diye bakıyorum. Bu arada aynadan da baktığım için. Şu şekilde şurası telli. Şu kısım telli arkadaşlar. Çok iyi kavrama olayı var. Zaten sütyenin şu dantel dokusunu hani aldığınızda, elle baktığınızda gerçekten çok memnun kalacaksınız. Bu kısmı dikiş ve şu kısmı da dikiş. Yani çıkartak gibi bir durum söz konusu değil. Buradan ayarlanabilir kopçası var. Arka kısmını göstereyim şöyle. Şuradan şöyle yapayım arkadaşlar.
Şu yan bantları gördüğünüz gibi burası telsiz ama şurası telli. Burası da boş, telli değil. Zaten tül detay görüldüğü gibi. Bant kısmı 3, şöyle göstereyim. 3 kilitli görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hani ayarlama, bu bel kısmı işte geniş ya da darsa ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, yani bu toparlayıcılardan sattığım en fazla iki modelden biri. Zaten diğerini de şimdi göstereceğim. Çünkü çoğunlukla yani bu bayanların istediği telli ya da telsiz diye ikiye ayrıldığı için telli, hani genç kısım diyeyim ya da hani orta yaş diyeyim, daha çok telli istiyorlar, tercih ediyorlar. Yani çevrenizde eğer varsa hani stok yapabileceğiniz bir ürün. Bu da, pardon, <laughs> direkt ürünü şey yaptım. Bu da ikinci çok satanlar grubunda olan toparlayıcım. Bunun birçok X firma biliyorsunuzdur, işte diğer iç çamaşırı firmaları var ya, S ile başlayan, işte P ile başlayan vesaire vesaire vesaire. Birçok markada görebilirsiniz ama şunu iddia ediyorum, en ucuzu bu markada. Neden en ucuzu? Çünkü networking olduğu için siz ücretsiz üyelik yaptırdığınızda, işte şu anda atıyorum, farazı konuşuyorum, işte 60 TL ise size zaten geliyor işte 45. Bir de indirim günü ise tabii ki aldığınız ürünleri sipariş verdiniz işte 200 TL üzeri. Bunu da diyelim indirim gününde işte 25 TL'ye geliyor ya da 30 TL'ye geliyor. 60 TL'ye sattığınızda Allah bereket versin. 30 TL direkt cebinizde. Şu da ikinci sütyenim toparlayıcı olarak. Şurası görmüş olduğunuz yine ne diyorlar buna ya, işte polyester karışımı oluyor ya. Terletme yapmıyor bu arada. Uç gösterme, hani göğüs ucum çok kalın diyorsanız gösterme oluyor. Onun için göğüs pedi kullanabilirsiniz. Şu şekilde dantel detayı var. Şöyle. Yine göstermiş olduğum gibi telli. Şurası şöyle kalın, tül detayı yok. Burası yine aynı yumuşak. Şuradan dikişli. Kesinlikle şey değil. Çıkma gibi bir lüksü yok. Ayarlanabilir kalın bantlı gördüğünüz gibi. Aynı şekilde şurası da üçlü kilit sistemi var. Belinizi çok güzel kavruyor. Göğsü de kavrama çok güzel. Yani şöyle İki modelden hangisini tercih edersiniz? Hani çalışan hanımlar daha çok bu modeli tercih ediyor. Çünkü hani dantel kısmı atletle bazen görünebildiği için ince olarak en çok tercih edilen modellerde çalışan bayanların tercih ettiği bu. Ama ev hanımları işte ev kızları diyeyim ya da tercih ettiği modeller de diğer dantel modelleri. Ama ben ikisini de kullanan ve tavsiye eden bir insan olarak şöyle ücretsiz üyelikle ki şu anda şöyle söyleyeyim size 60 TL diyelim bu sütyen. Şu anda bir kampanyamız var. 25 TL'lik bir kampanya. Üye oldunuz. 60 TL'ye aldınız. 25 TL hemen indiğinde Allah bereket versin. Hem de yani yarı yarıya almış oluyorsunuz. Şimdi şöyle üçlü şöyle göstereyim. Bu arada dediğim gibi video çekerken aynayı da ayarlıyorum ki aynadan net görünüyor mu üründen, ona da bakıyorum. Üçlü sütyen, <laughs> çok özür dilerim. Kilot. Şöyle açıyorum. Ya bu hatalarımdan dolayı inşallah videomu beğenmiyor olayı olmaz. Çünkü dediğim gibi hani kes yapıştır editleme olayı maalesef. Sattığım üçlü külotlardan biri Miorre'nin. Şöyle görmüş olduğunuz bu klasik işte genç kızlarımızın kullandığı ya da hanımlarımızın kullandığı, yani şöyle söyleyeyim, %95 pamuk, %5 likra zaten şöyle İnşallah net görünüyordur. Yani çoğu insan şey diyor hani kutuda fotoğraf farklı, gelen ürün farklı oluyor mu diye. Kesinlikle böyle bir söz. Tabii şöyle ışıktan dolayı şimdi ben size video çekiyorum. Hani bu yeşili direkt orada aynı yeşil oluyor mu? Hani tonaj olarak, aydınlanma olarak tabii ki farklılıklar olabiliyor ama kalkıp da yani elma veriyoruz diye armut çıkmıyor yani. Bunda emin olabilirsiniz şu şekilde. Bu large, X large ama XX large'a da çok çok rahat olur. Şöyle çekme olmuyor. Çok rahat bir kumaş. Terleme yapmıyor. Bu da üçüncü çiçekli modeli olan. Şöyle arkadaşlar. Yine göstereyim size. Bakın şöyle. Bunu da katlayalım. Düzgünce koyalım. <laughs> Bu da üçüncü ürünüm olarak size gösterdim. Şunları şöyle koyayım. Bu da mikrofiber bu bezimiz kir ve yağ bezi olarak geçiyor ama mutfakta daha çok kullanılıyor.
Çok böyle ağır yağlı ocakları çok rahatlıkla silebilirsiniz. Modeli de şu şekilde geliyor. Çok tatlış bir usta başımız var. <laughs> Bunun da özelliği şöyle, hani diyelim çok kirli yağlı kısımlarda çekme özelliği çok iyi. Bunu birebir gösteremeyeceğim maalesef ama alan arkadaşlarım, sattığım arkadaşlarım çok çok memnun. Bunun size garantisini verebilirim. Üçüncü ürünüm Doremi'nin atleti. Şöyle. Daha net görünüyor büyük ihtimal. Şöyle de yakından göstereyim. Bu siyah rengi, bu da beyaz rengi. Şöyle. İsterseniz beyaz rengini göstereyim, daha net çıkar. Yani var ya bu ürünü elinize aldığınızda diyeceksiniz ki Gülhan Hanım gerçekten abarttığınız kadar var. Kesinlikle %100 pamuk zaten. Şu anda piyasayı dışarıda işte iç çamaşırcıları gezen ben şahsen ama sizin de bir gezmenizi istiyorum. Fiyatlar almış başını gitmiş bir durumda. Bakın samimi söylüyorum. Yani bu videoyu daha samimi ne kadar çekebilirim bilmiyorum ama gerçekten fiyatlar uçmuş bir şekilde ve Pierre Cardin'in şöyle bir size artısı var. Hem kendi ihtiyaçlarınızı alıyorsunuz, hem kazanıyorsunuz, hem kazandırıyorsunuz. Ürünlerinizi bedavaya getirmiş oluyorsunuz. Kazandığınız komisyonlarla düşünsenize, yani şu anda networking olarak %5 veriyoruz. Yani bu şu anda networkinglerde en yüksek veren, yani %4, %3, %2 diye veriyor çoğu firma. %5 veriyoruz. Aldığın üründen komisyon alıyorsun. Alt üyelerden komisyon alıyorsun. Sipariş veriyorsun, komisyon alıyorsun. Daha ne yapsın firma? Her gün saat 10'da yenileniyor yeni ürünler. %100 pamuk. Çok çok güzel bir ürün. Gerçekten burada hafif şeyleri vardı. Masanın tüyleri geldi ama yani şeyle alakası yok. Paketleme ile alakalı. Şu şekilde göstereyim size. Bakın görüyor musunuz? %100 pamuk. Hafif elastik. Çok güzel. Yani hiç terinizi pamuk gibi çekiyor. Bunun bir de siyahını sipariş aldım. Dediğim gibi ben bunların çoğunu dolap uygulamamda, yani dolap uygulamamda Gülhan Luxury 34 diye geçiyor. Instagram keza öyle. Zaten şeyin ismini de değiştim. YouTube'umun ismini de değiştim ki insanların kafası karışıyordu işte Karabudak Sisters bu ne alaka diye. Şimdi hepsinin Gülhan Luxury olarak Devam ediyor. Şöyle. Şimdi Pierre Cardin bu 305 numara. Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Canlarım. Şöyle. Güzel ev hanımlarım. Ya da yeni gelen beyefendiler. Şöyle. Bu çok güzel bir mavi. Ay, ay çok istediğim bir mavi. Ay, ama nasıl göstereceğim? Bir dakika. Şöyle yapayım. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar net bir şekilde. Ya görüyor musun rengi? Ay ne olur net çıksın ya. Çok güzel bir mavi. Parlament mavisi. Göz kalemi. Bu birinci ürün. Bunları bu arada kendime aldım. Bedavaya geldi. Havamı dağıtmayı severim. Şu da. Bu da 450 numara. Bir dakika. Şöyle yapayım. Bakın gördünüz mü aradaki farkı? Şöyle daha net galiba. Şu şimdi sürdüm. Yani 405 mi demiştim arkadaşlar? 450 numara. Diğeri de bakıyorum. Ay dediğim şeyi de unutuyorum Allah'ım yarabbim. 305 numara. Şu şekilde daha net bir şekilde görünsün diye. Birisi siyah, birisi lacivert. Yani parlament mavisi diye de geçen. Bayıldım rengi. Olay. Vallahi <laughs> sıcak satış yapıyorum arkadaşlar size. Evet, evet. Şöyle açalım. Ve şunun güzelliğine bakın ya. Görüyor musunuz? Süper. Bu da 198 Pink Rose. Bunu şimdi gönül rahatlığıyla süreceğim. Neden? Çünkü benim ürünüm. <laughs> Ya da sürüp mü geleyim ya? Şimdi aynı olmadığı için. Ya da bakıyorum yalnız. Şöyle yapayım. Şöyle. İnşallah ışık. Ya çok tatlı bir pembe ya. Yeri. Şöyle elimde de göstereyim ya da. Yani gerçi çıkmıştır mutlaka. Şöyle elimde de göstereyim size. Tatlış pembiş.
Çok tatlı bir pembe. Bu da Pierre Cardin yine. Ha bu arada bir dakika ya, hemen niye reklamını kapatıyorum. Pierre Cardin Paris'in orijinal ürünleri bu arada arkadaşlarım, canlarım. Şöyle görmüş olduğunuz clips tak tak hemen açılıyor. Şu şekilde boyutunu da göstereyim. Şu kadar boyutu. Çok tatlı bir pembiş. Tam istediğim gibi. Zaten dediğim gibi yani çok böyle uçuk farklar olmuyor. Bu da Pierre Cardin Legal Look. Şöyle. Özellikle maskara aşığı olan ben, biliyorsunuz birçok firmanın şeyini de kullandım ama Pierre Cardin'den vazgeçemiyorum. Bunun da 505 numarası. Şunun şıklığına bakın ya. Şunun Allah aşkına ya. Yani bazı X firmaları gibi böyle plastik dandik şeylerle doldurmuyorlar yani. Verdiğim paraya acıdım diğer firmalara. <laughs> 8 milim fiber X neymiş? Extension yazıyor. İngilizce seviyem belli yalnız. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Bakın bakın. Ops, işte ya süper ya. Fırça. Şöyle fırçayı göstereyim. Fırçası şu şekilde. Önüme de süreyim. Gayet güzel. <laughs> Ya bu videoları çekince de böyle kendi kendine konuşanlara ne denir biliyorsunuz. Onlardan seziyorum bazen. Hani herkesi, çocukları uyutuyorum işte. Bir sessizlik sağlamam gerekiyor malum bu videoyu çekerken. Alttan çünkü fon müziği falan da koymuyorum. Direkt koyduğum için. Şu anlık benim, evet bakayım eksiğim var mı? Yok. Tanıtacağım bütün ürünler bu kadar. Siz de arkadaşlar çok samimi söylüyorum. Yani taş attığınız kolunuz mu yoruluyor? Yok ya gerçekten. Çünkü bunların çoğu sizin gerçekten kendi ihtiyacınız oluyor. Eşinizin, çocuğunuzun, işte kayınvalidenizin, görümcenizin, eltinizin, yani kimseyi tanımasanız bile çevrenizin size ihtiyacı var. Bu ürünleri satarak, tamam mı? Hem uyguna alarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Siz de benim ailemde olmak istiyorsanız açıklamada bıraktığım linki tıklayarak bana hiçbir bilginizi vermek zorunluluğunuz yok. Linke tıklayıp gerçekten ben bu işi yaparım diyorsanız linke tıklayıp ben işte linke tıkladım ama şurada benim bir sorun var. O zaman WhatsApp'tan, ama kesinlikle arama kabul etmiyorum çünkü çok yoğunluğum var. Şimdi bazen arıyorlar, kibarca kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü çocuklarım ilgi isteyen bir çocuk, ikisi de.
Onlarla ilgileniyorum. Hani aileli şu anda da zaten bu haftada çalışmaya başlayacağım. Kesinlikle açma gibi bir lüksüm olmayacak. Bana WhatsApp'tan dönüş yaparsanız mutlaka hani diğer X firmaları gibi işte aylar sonra dönmüyorum. Gün içerisinde mutlaka size dönüş yapıyorum. Zaten videonun altlarındaki yorumlar orijinal yorumlar. Yani parayla satın alınmış yorumlar değil. Bakabilirsiniz. Diğer videolarım da duruyor. Onların yorumlarını da okuyabilirsiniz. Şimdiden hoş geldiniz diyorum. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz videomu beğen tuşuna basmayı ve çevrenize paylaş yaparak çevrenizdeki arkadaşlara da videomu paylaşabilirsiniz. Ürünleri görmesini istiyorsanız. Hatam olduysa affola. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.